Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de rulo poğaça yapacağım. Poğaça için gerekli malzemem: kabıma bir kilo un koydum. Bir tane kuru mayam var. Dökeceğim. İsteyen yaş maya da kullanabilir. Bir yemek kaşığı tuz. iki yemek kaşığı toz şeker. Şimdi ılık sütüm var bir bardak. Ilık sütümü mayanın üzerine dökeceğim erisin diye. iki yumurta kırdım. Birisini sarısının üzerine süreceğim. Diğerinde bir tanesini bütün kullandım. Bir de beyazını da kenara dökeceğim. Mayaya karışması. Ve tabii ki suyum var. İlk önce hamurumu yoğuracağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplam bir bardak, bir su bardağı süt koydum. Bir su bardağı da su koydum. Bir kilo una hamurumu yoğurdum. Şöyle bir poğaça hamuru gibi hamur oldu. Şimdi bunu birazcık dinlemeye bırakacağım. İçine de e, margarin isterseniz tereyağı da sürebilirsiniz. Ben margarin süreceğim. Margarini yumuşattım. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Evet arkadaşlar, bezeleri bu şekilde bu büyüklükte açtım. Kenara alacağım bunları. Hepsini aynı şekilde açacağım. Hafif unlayacağım. Çok unlamayacağım. Yapışmaması için. Tabaklarımı kenara alayım. Tabaklarımı koyacağım. Ben bu sefer hamura süt kattım. Hiç poğaçaya süt katmazdım. Bu sefer kattım içine.
Evet arkadaşlar, bezelerimi açtım. Soframın kenarına şu şekilde dizdim. Şimdi aralarına e, margarin süreceğim. Tabağıma koyacağım. Margarini de e, dolaptan çıkartmıştım. Tezgahın üstüne koydum, yumuşamış. Güzel olmuş. Şimdi e, bezelerin arasına süreceğim. Bakın arkadaşlar, yakında bir göstereyim ben size. Arasına bu şekil margarini sürdüm. Üzerine de bir tane yine koydum beze. Bunun üzerine yağ sürmedim. Şimdi bunu da alacağım dolaba. Bu da dolapta dinlensin. Evet arkadaşlar, bezelerimi dolaba almıştım. Dolapta dinlendi. Şimdi ben bunu açacağım. Çok bastırmayacağım. Çok bastırırsanız kat kat olmaz. Üst bezeye yağ sürmedim ben. Şöyle sandalyemi çekeyim kenara. Ben de gözükeyim bari. Bu arada camı kapattım. Çok ses gürültü dışarıdan geliyor. Bir de rüzgar, hava. Çok ba- bastırmama şartıyla bu şekil. Dibine yapış, altına yapışmasın diye çok az da unladım.
Şöyle e, şu kesme aparatımla bu şekil kestim. Şimdi rulo yapacağım bunları. Evet arkadaşlar. Birazcık yaptım ama şu aparatla kesemedim. Bıçağı elime alıştığı için biri küçük biri büyük oldu. Olsun. Şimdi bu şekil rulo yapacağım. Bunu tepsi mayası getireceğim buna. İsteyen şöyle kenara peynir de koyabilir. Başka bir malzeme de koyabilir. Bakın şöyle şuraya peynir de koyulur. Güzel olur. Ben böyle yuvarlayacağım bu şekil. Tepsiye koyacağım. Biri küçük biri büyük oldu ama aparattan dolayı kesemedim. Evet arkadaşlar. Rulo poğaçalarımı pişirdim. Şu an kıyır kıyır olmuş. Çok güzel. Kat kat. Elime sağlık. Bize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.